Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta dev gibi kutu açılımıyla sizlerle beraberiz. Hadi oyuna geçelim. Kal geldi. En istediğim kostüm budur arkadaşlar. Sırfçı Kal. Bu karakter olarak sayılmaz. Şimdi bedava kutumuzu açalım. Bir şey vermedi. Hızlı açsak iyi olur. Bütün bedavaları açalım. Arkadaşlar sıra büyük kutuda. Büyük kutuyu da açalım. Açtım. Hadi karakter vermiyor. Şansımız yok işte. Karakter vermiyor. yüz tane kutu açtım yine karakter vermiyor. Altına alalım. Alttaki ücretsizler alıp sonra e, ücretli tarafa geçmeyi planlıyorum. elli bir. Mega kutuda şansım var mıdır yoktur. Ama yine deneyeceğim şansımı. Hadi inşallah çıkar. Dokun yazsın, dokunacağım arkadaşlar. Dokun. Bir altı yaz. Yedi. Budur arkadaşlar. Yedi yazdı. Yedi yazdı. İki parıldadı. Aksesuar aga be. Pemine başlatma lan. Pemine başlatma lan. Yedi yazdı lan. İki karakter ver lan. Ee, ee. Oo, yine aksesuar. Aksesuar manyağı olduk. Bedava. kırk sekiz altın verebilir mi? Vermedi. Bugün büyük kutudan şansım yok. on elmas. İyi. Hadi altmış bir vermedi. Ücretli taraftan iyi bir şey vereceğini sanıyorum. Bu ücretsiz taraf bitsin. Bıktım ya ücretsiz taraftan. kırk sekiz altın ver bir kere de bir şey ver. Mega kutudan ümitliyim, ümitliyim. Ümitliyim arkadaşlar. sekiz yazacak, sekiz. Kesinlikle sekiz yazacak. Dokun yazdı mı? Dokunacağım. Dokun. beş. beşine başlatma lan. Lan beş lan yedi yazdı. Bir kere daha yedi yaz. Aksesuarla mı bitirelim yani? Büyük kutu. Büyük kutuda şansım yok ama yine deneyeceğim şansımı. Ver bir kere de bir şey ver.
Vermiyor arkadaşlar. Bir kutu bana küsmüş. Bunları Griff'e vereceğim arkadaşlar. Aga be. Bundan karakter vermezse, aksesuar ya da karakter vermezse Griff'i alacağım. Üstteki Griff'i alacağım. otuzuncu kademe özel bana beş çıkmadı. Griff'i alıyorum arkadaşlar. Griff'i alıyorum, aldım. Griff'i de aldık arkadaşlar. Griff için bir like. Kromatik sonuçta. Geç bunu. Griff'in Griffin dedim lan. Griff'in rozeti. Başa geç. Heh. Büyük kutu. Bir karakter çıkardık sonuçta. Değil mi? Hadi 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 hadi. Bunları Griff'e vereceğim güç puanlarını. on elmas. altmış sekiz. Ya büyük kutudan şansım yok. Mega kutu da gitti. Hadi hadi. Hadi kırkıncı kademeden bir yedi sekiz yazar. altı da değil sekiz. Çünkü üç tane üst üste açtım. altı. Budur aga. Aga altıları yağdır. Hadi parıldadı arkadaşlar. Bu kırk beş ve bir karakter Colette. Colette. Allah'ına kurban Colette. Colette. Tamam. Colette çıkardık. İkinci karakterimiz. Bedava kutudan yine. Arkadaşlar güç puanlarını e, Griff'e vereceğim. Griff çünkü e, efsanevi olarak gözüküyor.
Another day, another life saved.
Griff'imiz max şu anda. Yıldız gücü ve aksesuar çıkarsa iyi olur. on e, elmasımızı da aldık. Mega kutudan ümitliyim. Çünkü mega kutu her an bize bir şey verebilir. Dokun yazsın, dokunacağım. Hadi. Hadi. beş yine baş başlatma ya. Artık hıçkırıyorum ya çıkmayınca. Bedava kutudan bir, bir şey varsa şaşarım zaten. Konuşmayı unuttum. iki yüz altın. Hadi bir şeyler ver. Büyük kutudan hiçbir şey vermiyor ya. Hemen mega kutu açacağım. Mega kutu bana altı yazar ya da sekiz. dokuz yazarsa rekor.
beş. Burada beş yazıyor, biz de alacağız dokuz yazar. on elmas. Büyük kutulardan büyük kutulardan bir şey çıkacak bugün. Mega kutu artık benim için bıktırdı. Hadi. Açarsam yedi yazarsın. Çünkü o kadar kutu açtım. Arkadaşlar Griffin rozetini de topladım, rozetlerini. Burada iki yüz altın var. Büyük kutudan artık bir şey bekliyorum. Çünkü mega kutulardan artık bir şey vermiyor. kırk dokuz altın. Artık bir şey ver ya. Bedava kutudan yine bir şey vermez. Çünkü bedava, bedava kutular bize uğursuz geliyor. Ben büyük kutudan bugün çıkaracağım. Şimdi mega kutularına basıyorum. Dokun deyince dokuna basacağım. Çünkü da taktik öyle. Şimdi altı yazacağım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu taktiki deneyin. Hadi aga. Bana bir karakter ver. Bir karakter. Hadi bir karakter. Ne? Griffin mi? Yok, Pam. Pam'in tövbe yarabbi tövbe estağfurullah. Sabahtan beri Pam çıkıyor arkadaşlar. yirmi elmas. Bedava kutudan bir şey ver artık. Yuh artık. Yuh. altı. altı. Budur. Dakika başı altı ne demek arkadaşlar? Şansımız geri döndü. Bu, bu sefer karakter. Karakter bu sefer. Ay ağzına. Daryl'ın. Daryl'ınkini bu saatten sonra verecek yani. Büyük kutu. Bir parıldadı. Ben size demiştim büyük kutudan bir gün bir şey çıkarıyor. Aksesuar çıktı. İyi iyi yine iyi. Aksesuar da karakter olarak sayılıyor. Bu sefer dokun yazdım, dokunacağım. Altı arkadaşlar, takır takır altı yazayım. Hadi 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 bir karakter. Ay. Aksesuardan bıktım artık yani. Rozet paketini de açalım canım sıkınca. Aa, tikinkini verdi. Sevmem ama niye sevmem bilmiyorum. Şimdi yine altı yazacak arkadaşlar, kalbimden geçti. Dokun yazdım mı dokuna basacağım ve altı yazacak. Olur öyle şeyler, takır takır altı yazmasını beklemiyorum. elli bir altın. Ya ben büyük kutulardan baktım yine rozet. Tamam. Büyük kutudan bir şey çıkacak. Hissediyorum.
Vermedi. Mega kutu. Hadi mega kutu. Hadi mega kutu. Hadi senden bir ümit. Ümit. Milyon tane kutu açtım. İki tane karakter tek mi çıktı? yüz üç. Yuh. Hadi mister P. mister P. mister P. Budur dayı. mister P de çıkarırız. Geç mister P. Dayı mister P de çıkarırız. Her türlü karakter çıkar. kırk üç. Hayır. Yok yok yok. Merak etme. Bir tane daha gizemli ver. Destansı da olur dayı. Hadi dayı hadi. Zaten Buzz'ın aksesuarını vermedin. Yıldız gücünü vermedin. altı. altı. Budur kardeşim. Budur. Budur dayı. Yıldız gücü iyi. İyi iyi iyi. Baz dedim, bazınki çıktı. elli beş. iki yüz altın. elli dokuz altın. Hadi bir karakter daha var Supercell. Bu çocuğu sevindir. Hadi mega kutu. Lira. beş. beş, beş. Bir kutudan bir tane karakter çıktı. İyi, dev artık bir kutudan bir şey beklentim yok. kırk sekiz. Tamam, mük. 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 Bazı maklandı sayılır. Son bir yıldız gücü kaldı. Onu da çıkardık mı bitti. altı yaz. altı yaz dayı. Hadi altı yaz. altı yaz. Bu çocuğu sevindir. beş. Artık mega kutudan da bir şey çıkmıyor dayı. altmış üç Urfa. üç yüz altın alalım. Bas bitti. Kutularımız bitti arkadaşlar. Buradan doğuştan kötü bazımızı da alalım. Budur. Budur. Mükemmel. Mükemmel bir kutu açılımı. Ya. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar karakter zaten yeterdi. Yıldız gücü, aksesuar hepsi yeterdi. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.